Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar önceki videoda biliyorsunuz farlarımızı kendi imkanlarımızla pastacılığa usulüyle parlatmıştık. Yani böyleydi farımızın yapılmış hali. Şimdi yeni bir ürün aldım. Siz de bunu zaten görüyorsunuzdur. İlla karşınıza çıkmıştır. Bir ilaç var. Bu ilacı döküyorsunuz. Huni gibi bir şey var. Onun buharıyla komple temizlik yapıyorsunuz. İlla karşınıza çıkmıştır. Yani böyle bir ürün aldım. Merak ettim. Bu arada sponsorluk işbirliği yok. Craftec diye bir firma. Bilmiyorum, ben uygun gördüm. Denk geldim, aldım. Ben de memnun kalırsam siz de alabilirsiniz. Ama işbirliği falan yok arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Yani markayı kapatabilirdim ama kapatmıyorum. Yani bu işlemi yapmadan önce bir zımpara işlemi uygulanıyor. Şu an orası zımparalı olduğu için siz onu çizik olarak, mat olarak görüyorsunuz. Bizim yaptığımız farlar buydu. Gayet güzeldi. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Memnun olmadığım için değil. Yani görüyordum, hep heveslendim. O yüzden bu ürünü aldım. Şimdi hep beraber şunun kutusunu bir açalım. Neler çıkıyor içinden. Ondan sonra bu işlemi uygulayalım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir kutuda geldi bana. Hemen şöyle kutusunu açıyorum. Kutunun içinde şu şekilde bir kullanma kılavuzu var. Burada yazıyor nasıl yapacağınız. Artı şuraya böyle bir fiber bez koymuşlar. Artı eldiven koymuşlar kimyasal bir solüsyon olduğu için. Artı içine kademeli olarak sekiz yüz, bin, bin beş yüz olması lazım. Zımparalar koymuşlar. Benim arabamın çok fazla sarı olmadığı için kademeli olarak gitmeyeceğim. bin iki yüz kum zımparam var bu şekilde. Hafif zımparaladıktan sonra işleme başlayacağız. Olayı gerçekleştiren ilaç şu. iki yüz elli miligram olarak böyle bir ilaç var. Böyle bir hunisi var. Bunu elektrikle çalışıyor bu. Bunun aküye takılanları da var. Siz onları da tercih edebilirsiniz. Ben elektrikle olanı aldım. Yani bir de onun şöyle bir hunisi var arkadaşlar. Altta kalmış. Şu şekilde bir hunisi var. Bunu da üstüne takıyorsunuz. Ondan sonra işlemi uyguluyorsunuz. Şimdi kademe kademe tek tek size nasıl uygulandığını göstereyim. Arkadaşlar bu işin ilk aşaması olan zımparalama işlemi. Böyle zaten diğer videoda gördünüz. Kutunun içinden beş yüz, bin, bin beş yüz olarak üç tane zımpara çıkıyor. Ama benim farlarımın durumu o kadar kötü olmadığı için ben direkt bin iki yüz kum zımparayla şöyle güzelce zımparalama işlemine başladım. Diğer tarafı yaptım. Videoda zaman kaybetmemek için. Bu tarafı da hemen şöyle daireler halinde çok da bastırmadan, susuz bırakmadan zımparalıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar zımparalama işlemi tamamen bitti. Şimdi şöyle cihazı bir açalım. Kettle mantığı arkadaşlar. Bildiğiniz çaycı gibi, kettle gibi bir şey. Amaç burada buhar elde etmek. Bunun amacı bu. Böyle, böyle fişi var. Takıyorsunuz. Buharlaşacak. Buharlaştıktan sonra şunu da şuraya takıyoruz. Bu buharlaşıyor buradan. Ondan sonra bunu fara tutuyoruz. Şimdi yarım çay bardağı demiş solüsyondan. Bu solüsyon da bayağı kimyasal bir şeymiş. Öyle araştırdım. O yüzden biraz dikkatli müdahale etmemiz lazım. Şöyle açabilir miyiz? Kapağın arkasında açma yeri var. Şöyle çevirirsem açılır diye düşünüyorum. Evet, açıldı. Ama iki katman açılmadı. Bakayım dökülecek mi? Evet, dökülüyor. Komple açmaya gerek yok. Şöyle döküyorum. Yarım çay bardağı kadar demiş. Böyle şeffaf bir şey arkadaşlar bu. Değişik de bir kokusu var. Şöyle yarım çay bardağı oldu bu. Yeterli. Kapatayım. Hemen şöyle bunun hunisini takayım. Şöyle. Biraz sert kapanıyor. O tabi öyle olması lazım. Evet, kapandı. Şimdi hemen bunu fişe takalım. Fişimiz de burada. Şöyle. Fişe de taktık. Öyle bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu buhar çıkmaya başlayınca uygulamaya başlayacağız. Arkadaşlar buhar çıkmaya başladı. Onu gözümle görebiliyorum. Evet, kaynamaya başladı. Şöyle başlayalım. Bakalım olmuş mu? Evet, olmuş ama ben şu an rüzgarlı bir alandayım. Bakın gördüğünüz gibi rüzgar beni kötü etkiliyor şu an. Gördüğünüz gibi arkadaşlar farı açmaya başladık.
Arkadaşlar işlemi bitirdik. Gördüğünüz gibi böyle cam gibi bir görüntü oldu. Aynı şekilde burayı da göstereyim. Orada öyle oldu. Ha, bu ne kadar uzun sürer, ne kadar ömürlüdür orasını bilmiyorum tabii. Ama yapılan işlem bu. Yani zaten bu kiti aldığınız zaman yani çok alıyorsunuz. Yarın öbür gün bir sene sonra, iki sene sonra veya iki ay sonra bilmiyorum yani. Tekrar sarardığı zaman tekrar uygularsınız. Gayet kolay şekilde uygulanıyor zaten. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Benzer videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.